Oo, adımlar hızlanmış. Ben gitmekte zorlanıyorum. Duvarı tutar mısın?
Maşallah.
Mehmet abi arkadan destek ver bize. Arka, arkada sadece güven desteği ver bize.
Tamam, arkandayım ben senin.
Şimdi bırak duvarı abi. Duvarı her şekilde tutabileceğini biliyorsun. Bırak. Süper. Bırak abi.
Duvara dokunmadan yürümeye çalış.
Bırak, ben öndeyim, Mehmet abi arkada.
Heh, duvara dokunmadan yürü.
Bırak. Sadece duvara dokunabileceğini bilmen yeterli. Süper.
Devam et şimdi.
At bir adım.
Dokunma, dokunma.
Atmadan, bak oraya dokunmadan gelebilirsin. Ben inanıyorum buna. Süper.
Heh, bir dene.
Gel. Ben önündeyim.
Hay maşallah.
Oho.
Oh.
Oo. Hadi bir daha.
Ya ağlatacağım beni. Gel, düşmezsin. Gel gel. Naz yapıyorsun bana. Süpersin. <laughs> Gel.
Acele yok.
Acele yok tabii ki.
Evet.
Bunu, bunu her gün yapacağım. Ev ödevi. Gel.
Hı, dur bakalım. Dur.
Gel. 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 Ben buradayım. Gel.
Oo süper.
Gel gel. Gel abi gel.
Oo harika.
Gel abi gel.
Aman yarabbim. Gördünüz mü?
Geleceksin. Gel. Ben, ben inanıyorum gelebileceğine. Gel bırak abi.
Heh.
Benim inancım için yürü ya. Benim inancım için yürü. Gel. Gel abi. <laughs> Gel.
Harika.
Abi gel. Artık bana bir beşi bir yerde takarsın.
Allah'ım.
Ne diyeyim ben?
Allah'ım.
Süper.
<laughs> Yalan mı?
Allah'ım harika.
<laughs> Ben beşi bir yerde mi isterim?
Aman yarabbim.
Harika ya. Şuna bak.
Gel. <laughs> Ben geleceğini biliyorum.
Oo.
Ben buradayım.
Yavaş yavaş. Adımını dinlene dinlene abi.
Acele yok. Hiç acele yok. Hiç acele yok. Duvarlar burada. Duvar gibi ben varım. Gel.